Hayatta en çok neyi merak ediyorsunuz diye sorduk. Ağrı kesicinin neremizin ağrıdığını nereden bildiğini merak ediyorum.
Babama ilk kız arkadaşımı gösterdiğimde kıza büyü mü yaptın lan dedi. <laughs> İlk de insan gülüyor ama düşününce koyuyor.
Hayatta en çok neyi merak ediyorsunuz diye sorduk. A T M'den para çekince sayan vatandaş para eksik çıkınca ne yapacaksın ki çok merak ediyorum.
Tezgahtara ben hep buradan alışveriş yapıyorum, indirim yaparsanız yaparsınız artık diyorum. Dün açtık abi burayı dedi. <laughs> Hayırlı olsun deyip çıktı.
Onlar da dişlerini fırçalarken bütün evi dolaşıyorlar mı demiş.
Ben dolaşıyorum valla.
Ee, atlamasaydın biz dolaşmıyoruz çünkü.
Birisi demiş ki sadece bir kişiyle öpüştüm.
İyi, onu bulamayan da var ya.
Dizilerle ilgili şikayetleriniz var mı? Neleri şikayet ediyorsunuz diye. Babamla oturup rahatça izleyememekten şikayetçiyim. Çok öpüşme sahnesi var. Ve babam sanki öpüşen benmişim gibi bana kızıyor.
Güzel kanka geldik buralara e baba. Mahkum olmadık biz para pula e baba.
Hocanın e-okul şifresini biliyorum. Güzel kızların notlarını düzeltiyorum.
Bu, bu var ya.
Kar- karşılığını da alıyorum. Oha.
Öğrenciye ev vermem diyen hacı amcaya Mersin Üniversitesi'nde İlahiyat Fakültesi'nde okuyoruz dedik. Üç ay kira almadı.
Özlüyor musun aynı evde yaşasaydık keşke?
Hayır.
Ya ne yapmış olabilirim bu kadar ya?
Olmuyordu Eser ya. Vallahi olmuyordu.
Ya, ya ne olmuyordu? Ya on yıl yaşadık.
Olmuyordu, olmuyordu.
on yıl olmayan on yıl yaşar mı?
Olmuyordu.
on yıl aynı evde yaşadık.
On, on bir yıl. on bir yıl üç ay Eser.
<laughs>
Sıkıntılıydı. Sen çok dağınık bir adamsın. Yani bir kere hakikaten ne zaman kalkıp acaba evi bir şeyi toplar deneyi yaptım. Bir tane çikolatayı yedim. Paketini komple bak salon burası, buraya bıraktım. Başladım beklemeye böyle. Bir gün, iki gün, üç gün, dört gün, bir hafta, bir buçuk ay sonra böyle salondan koltuktan kalktı. Aldı bunu, boşmuş ya dedi, attı tekrar.
Oğuzhan bu şarkıları yazarken nereden ilham alıyor? Nereden demedim. Nereden ilham alıyor diye sordum. Rahat rahat cevap verebilirsin yani.
Canım ablam, senin en yakın arkadaşına çıkıyorum. Her gün bize gelme sebebi de bu. Kusura bakma.
Çok renkli şeylere katıldım ben. Beyaz Show mesela.
Ama o tek renk çünkü.
Yani tek.
Acun Bey derdini anlatacak. Ne derdim var acaba? Ya uçağım, uçağım çok havada kalıyor. Bir türlü inmiyor. Ayaklarım hep kum olmuş.
Günümüzde estetik aldı yürüdü. Ee, niçin, yani insanlar niçin estetiğe ihtiyaç duyuyor hocam?
Çirkinler çünkü.
Arkadaş iyi ki dönmemişim ben buna ya. Gerçekten de iyi ki dönmemişim ya.
Zaten dönseydiniz de tercih etmezdik herhalde.
Sabah gözünü açtığında ilk ne yapıyorsun?
Geri kapatıyor.
Eski sevgilimin yeni sevgilisine sesleniyorum. Ben okuduğum kitabı tekrar okumam, dağıtırım, başkaları okusun.
Baba, bir sene önce ablamın doğum gününde mahallede havai fişek patlatana kim bu gerizekalı demiştin. Ama o kişi ablamla bir hafta önce evlenen enişte.
Acaba maddi durumda sıkıntı var diye mi sevgilim yok diyorum. Kızlar diyor ki parayla saadet olmaz zaten. Aşkım sinemaya gidelim, aşkım yemek yiyelim, aşkım Luna Park'a gidelim. Sanki hepsini devlet karşılıyor.
Sahne de alıyorum.
Çok güzel.
Back vokal deyince sana bakmışlar ha.
Back vokal de mi? E, back vokallik de yapıyorsunuz yani.
Evet. Ya bir dakika, ne oluyor size? Konuşamıyorsunuz ya.
Konuşuyoruz ya.
Mesela benim karşıma yakışıklı bir yarışmacı çıkınca çok güzel Sıkışmıyorum ama size bir şey oluyor.
böyle bir şey görmedim ben ya.
Bir şey oluyor.
Onların utangaçlığından o.
Ya bak. Çene aynı annesi. Gözler eli gözler aynı annesi.
Şey babasına da geç.
He.
Babasına da benzet.
Babası. Bu, bu babaya bak, aynı babasının boyu.
Hadi oyna.
Müdürünüz konuşuyor. Bu okul zilini kim değiştirdiyse o gerizekalı çabuk odama gelsin. Şifre koymuş, değiştiremiyorum.
Ben gidiyorum kanka, beni çağırıyor.
Nereye gidiyorsun oğlum? Gerizekalı dedi. Ben gidiyorum lan o zaman.
Ya dur oğlum, tek gerizekalı sen misin? Değil mi? Hadi beyler.
Kimseye bir şey olursa var ya, yıkarım buraları, yıkarım, yıkarım. Ahmet! Neyi yıkacaksın lan?
Ayşen'le dün sabaha kadar deliler gibi kavga ettik. Kim kazandı?
Ben senin gölgende yaşamak zorunda mıyım abi?
Bunun gölgesinden ne olacak ya?
Yani ülkenin en iyi restoranı mı?
Tabii tabii, insanlar buraya girmek için on bir ay bekliyor hayat.
Ben aşık oldum. Ben divane oldum.
Ben göt oldum.
Vallahi deliksiz uyumuşsun ha. E hani sofrayı kurmamışsınız? He? Kız yoksa ben iftarımı kaçırdım. Bahadır, oğlum saat kaç?
Baba söylemesi biraz zor ama üç çeyrek.
Yok, eksi bir. Ne demek lan? Bir bakacağım şunu.
Abi yakışıklı olmak çok zor. Bilmez miyim? Galiba bilmezim.
Mont alacaktım işte abi. Bir monta elli T L verip alan da var, bin T L verip alan da var. Şahsen ben bir monta bin T L versem mont üşümesin diye sokakta giymezdim.
Vatandaş salak seviyor, ben ne yapayım?
Ama sizi sahneye çıkaramayız.
Hayır.
Ya Allah aşkına benim kendinle kıyaslayıp durma ya. Seninki kaptanlık mı ya? Benim beş dakikada gittiğim yolu sen dört saatte gidiyorsun. Benim kalkmamla inmem bir oluyor ya.
Vallahi senin kalkmanla inmen bir oluyorsa o senin uçağın problemi.
Gel. Gel gidelim. Hava değişikliği olur.
Kardeşim sen hava değişikliği istiyorsan önce altındaki bezi değiştir.
Manitam yok, mesaj atan yok, kıskanan yok, hayatıma karışan yok. Maşallah. Bende de yok yok.
Efendim işsizlik oranı açıklandı. İşsizlik yüzde on.
Yaz. Çalışma oranı yüzde doksan. Başka.
Şöyle tonlarca limon çiftçinin elinde kaldı. Hadi buna da pozitif bir açıklama.
Çiftçi limonataya doyacak.
Ne zaman başlar hocam?
Ne oldu, bir yere mi yetişeceksin?
İşim var kızım, toplantıya gideceğim. Acelem var.
Acele işe şeytan karışır yalnız. Dikkat et Fatih.
O zaman bir şey de karışma canım.
Kişilerinde en sevmedikleri huyları neler acaba?
Yani şöyle soralım soruyu. Öğrensek senden soğuyacağımız bir şey var mı yani?
Sende vardır zaten öyle şeyler. Ee, şu an hatırlayamadım abi.
Şu anda hatırlamadım. Her özelliğimi seviyorum diyorsun. Evet. Ukalalık en büyük sevdiğim. Saba Tümer için Giresun'daki tüm fındık bahçelerini satsam benimle evlenir mi demiş.
Aa, kaç dönüm?
Evet.
Eski sevgilimi başkalarıyla görünce zoruma gitmiyor artık. Annem, oğlum sen artık büyüdün, oyuncaklarını başkalarına vermelisin dedi.
Aşk acısını unutmak için ne yaparsınız diye. Atlatamam, ölür giderim, kokana kadar kimsenin haberi olmaz diye yazmış.
Romantizm ver şiiri.
İlk günden beri unutamadım senin adını. Zaten nasıl unutsun ki bir beyin böyle hayvan gibi kadını?
Kızım sen beni nasıl buldun Naime ya?
Ya sen beni engellemişsin ya.
Evet.
Ben de ananın Facebook'una girdim. Ha? Ondan sonra ananın Facebook'una baktım, sen oradasın. Fake hesap açtım, hemen seni ekledim. Sen de kabul ettin. Ondan sonra baktım otobüsün önünde poz vermişsin. Böyle mal gibi de durmuşsun. <laughs> Öz dedim seyahat yazıyor. Ben de dedim ki bunu burada bulurum dedim. Geldim. Her yerden stoklarım nokta net.